Nigga, until the day I die. Live
Sözer Bilgisayar yeni mekanında. İskenderun ve bölge halkına iki bin yedi yılından bu yana hizmet veren bilgisayar doktoru Kenan Sözer, Fener Caddesi'nde bulunan iş yerini Namık Kemal Caddesi'ne taşıdı.
Live my life as a thug, nigga, until the day I die. Live my life as a boss.
Tüm model ve marka bilgisayarların satış, tamir ve onarımı Sözer Bilgisayar'da yapılmaktadır.
Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The
Sözer Bilgisayar Hastanesi'nde laptop, masaüstü, anakart, çip değişimi, yazıcı tamiri, toner dolumu, ikinci el bilgisayar satış ve alımı, tüm model bilgisayar yedek parça ve bilgisayar çevre ürünleri satışı yapılmaktadır.
Live the life of a thug, nigga, till the day I die. Live the life of a boss player, it's even getting high.
Sözer Bilgisayar Hastanesi, Namık Kemal Caddesi, Namık Kemal Ortaokulu karşısı Ilgın Apartmanı altında hizmet vermektedir. İletişim sıfır beş yüz kırk üç dört yüz seksen dokuz altmış bir seksen beş sıfır beş yüz otuz iki dört yüz altmış on bir otuz üç.
Well, all your shield down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally.